Cerrahpaşalılar. Ben bunlar kadar birbirini seven iki kardeş görmedim. Vallahi siz de dahil. Bunların sülalesi psikopat. Papikçilik mi dersin? Hapçılık mı dersin? Yol kesme mi? Adam kesme mi? Haraç kesme mi? Racon kesme mi? Ne ararsan var bu adamda.
Ama yarısını alacaksın.
Seyfo'ya de ki, Halit abimin rızası olmadan kimse İstanbul'da kepenk açamaz, iş yapamaz, nefes soluyamaz.
Cerrahpaşalıyız biz. Dostumuz az, düşmanımız çok, korkumuz yok.